Göktürkçe ve Türkçe ve Kutadgu Bilig ile birlikte kut kavramı açık bir şekilde Türk kültüründe ortaya çıkar. Çinlerin de Tianxin dedikleri gibi kut kavramını biz daha iyi anlıyoruz. Yani Tanrı'nın insanlara vermiş olduğu siyasi iktidar gücüne kut denirdi. Tabii somut olarak kut vardı demek mümkün değil. İnsanlar başarılı hükümdarların kutu olduğuna inanıyorlardı. Tanrı'nın insanlara bahşettiği bir inanç ya da bir güç gibi değerlendirilmelidir. Yani bir hükümdar Tanrı tarafından kutlandığı zaman ancak başarılı olabiliyordu diye bir sonuca varabiliriz. Nitekim Orhun yazıtları, özellikle Bilge Kağan'ın sözleri, Tonyukuk, Uygurca, Uygurlar zamanında oluşturulan yazıtlar aynı zamanda yine e, Kutadgu Bilig'de görüyoruz. Kutadgu Bilig e, siyaset bilgisi demektir. Yani Tanrı'dan alınan siyasi iktidar gücü gibi düşünülmelidir. Bu somut olmamakla birlikte soyut olarak verildiğine inanılan, varlığına inanılan bir duygudur. Başarılı yöneticilere, özellikle hükümdarlara bu verilir. Özellikle buradan türetilen Kutluk Kağan, ikinci Göktürk Devleti'nin kuruluşundaki onun ünvanı bence kut kelimesinin zirvesidir. Ondan sonra biz Uygurlar zamanında da çok fazla kut ünvanı ve kutluk ünvanını görüyoruz. Daha sonra da göreceğiz. Kökü demek ki İlteriş Kutluk Kağan'a kadar gidiyor. Çünkü iki başarısız isyandan sonra o tahta çıkabilmişti. Yani kutu olduğu için başarılı olmuştu diye de bir yorum yapabiliriz.